Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz yüklenen bütün videolardan bildirim alırsınız anında arkadaşlar. Bu videomuzda boyanın yapım aşamasını anlatacağım. Beyaz kısmını ben burada bıraktım çünkü beyaz kısmıyla da bu üstlere yaprak yaparak gideceğimiz için buradan sonrasını sizinle birlikte devam edeceğim. Ben öncelikle bu alt kısmını nasıl yaptık, gövdesini nasıl yaptık, kurduk oyamızın o aşamalarla başlıyorum. Yazmamızın tığ battısını her zamanki gibi yapalım hanımlar. Yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra arayı vermemiz için, bu arayı vermemiz için bizim için gerekli olan işlem, kamera açımızı büyütelim. Kamera açısını büyüttüm ama odaklanmaya çalışıyorum o yüzden. Evet hanımlar, yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra arayı yapacağımız işlem, yazmamızın tığ battısını ipimizi sabitleyelim ve örümcek çekelim. Normal boyutlarda başına iki kez dolayalım. Bir, iki tığ batısı atlayıp üçüncüye girelim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkışımızı sağlayalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu çıkmış olduğum çubuğa beş zincirimi kapatıp aşağı sık iğnesiyle iniyorum hanımlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci sık iğnemi tığ battısında tamamlıyorum. Vereceğimiz arayı belirlemek için bu işlemi yapıyoruz bu oyamızda arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin gövde kısmını yapacağım. Bu orta kısmı. Yine örümcek çekiyorum. Aynı biraz önceki boyutlarda. Başına iki kez sarıp bir, iki tığ batısı atlayıp üçüncüye giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip oyamı döndürüyorum ters yüzünden. Tepeye, örümcekle zincirin oluştuğu bu tepeye beş zincirimi kapatıp küçük bir yuva elde ediyorum. bir, pardon, iki, üç, dört, beş zincir çekip düz yüzümüzü dönüyoruz. Başına iki kez saralım. Bu elde etmiş olduğumuz bu küçük yuvanın içine girelim. Önce bir kez aldım, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çıkmış olduğum bu aradan girdim, kapadım. Ve burayı sık iğnesiyle aşağı yuvaya iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi yuvada tamamlıyorum. Bir tane gövdemizin bir dalı hazır hanımlar. Tekrar beş zincir çekiyorum. Başına iki sarıp yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. beş zincir çektim. Bu çıkmış olduğum yuvaya girdim, kapadım. Yine burayı altı tane sık iğnesi yedinci yuvada olmak üzere tamamlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. yedinci orta yuvamızda tamamladım. Tekrar beş zincir. Başına iki kez sardım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım, çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çıkmış oldum. Yuvaya girdim, kapadım. Yine altı tane sık iğnesi yapıyorum kalan kısmına. iki, üç, dört, beş, altı. yedinciyi yuvada tamamlıyorum. üç tane oldu. Bu işlemi dört kez yapacağız hanımlar. Son dalımızı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başına iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çıkmış olduğum bu aradan girdim, kapadım. Kalan kısmını altı tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinciyi yine yuvada tamamlıyoruz. Evet hanımlar, bu gövdemiz böyle hazır, dört tane dalımız hazır. Ne yapıyoruz? Bu çıkmış olduğumuz çubuk buraya girip sık iğnesiyle aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci aşağı tığ battısında tamamlıyorum. İşte hanımlar. Tekrar örümcek çekip başına iki kez sardım. iki tane tığ batısı atladım. Üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çektim. Çıkmış olduğum bu çubuğa girdim, kapadım. Ve sık iğnesiyle aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinciyi yine tığ battısında tamamlıyorum. Yani vereceğimiz arayı belirlemek için yine bu işlemi yapıp gidiyoruz arkadaşlar. Örümcek çekelim. Başını iki saralım. bir iki tığ batısı atlayıp üçüncüye girdik. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldık.
beş zincir çektim. Buraya girdim, kapadım ve yedi tane çubuğun üzerine sık iğnesi yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinciyi aşağı tığ battısında tamamlıyorum. Vereceğimiz arayı belirlemek için bu işlemi yapıyoruz. Üst kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, önce beyaz yerini yaptık boyada. Şimdi beyazı burada bırakmıştım. İlmeğimi aldım. Şimdi devam edeceğim ve buraya kadar gelip göstereceğim hanımlar. Bir tane şimdi buradan bitirdik. Örümcek çekiyorum. Şuradaki örümceğim küçük oldu. Şöyle bakın, şuraya yetişebilmesi kadar boyutta, yandaki çubuğun tepesine yetişecek boyutta, çok büyük de olmayacak, dar da olmayacak arkadaşlar. Örümceğimizi bakın buraya sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir çektim, başına bir kez doladım, yuvaya girdim. iki, iki aldım, başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, başına iki doladım, yuvaya girdim. iki, iki, iki aldım, başına iki doladım, tekrar girdim. Önce bir kez aldım, sonra iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son trabzanım arasından girdim. Kamerada bir odaksızlık var diye düşünüyorum şu an. Evet hanımlar, dört zincir çektim. Bakın bu son trabzanın arasına girdim. Burayı beş tane sık iğne ile tekrar tepeye iniyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yine bu yuvada tamamlıyoruz arkadaşlar. Sık iğnemizi. Bakın böyle yaprak yapacağız tepelere. Şimdi yine örümcek çekiyorum. Buradaki tepeme, yandaki tepeme örümceğimi, tepesindeki yuvaya örümceğimi kapatıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Başına bir kez doladım. Yuvaya girdim. iki, iki aldım. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki sardım, yuvaya girdim. iki, iki, iki aldım. Başına iki sardım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu son çıktığım trabzanın arasına girdim, kapadım. beş tane sık iğnesi yapıyorum. Kalan kısmına iki, üç, dört, beş. altıncı sık iğnemi tepede tamamlıyorum. Bakın arkadaşlar. Tekrar örümcek çekiyorum. Bu yandaki tepeme örümceğimi kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp yuvaya giriyorum. iki, iki alıyorum. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki sardım, yuvaya girdim. iki, iki, iki aldım. Başına iki sardım, yuvaya girdim. Önce bir kez aldım, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son trabzanın arasına giriyorum. dört zincirimi kapatıp kalan kısmına beş tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. altıncı sık iğnemi tepede tamamlıyorum. Tekrar örümcek çekiyorum. Şimdi hanımlar, bu gövdemizin yanındaki bu tepeye yaprak yapmıyoruz. Örümceğimizi batalım oraya. Burada yaprak yapmıyoruz son tepede, gövdenin yanındaki son tepede. Örümceğimi battım, bir zincir çektim. Bakın. Şimdi buraya giriyorum. Bu daldaki, yapraktaki en baştaki dalımızın tepesine bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Şöyle. Tekrar iki zincir çekip buradaki yapraklar gibi yaprak yapacağım. Başına bir kez doladım, iki zincir çektim, yuvaya girdim. iki iki aldım. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki kez sardım, yuvaya girdim. iki, iki, iki aldım. Başına iki kez sardım, yuvaya girdim. İpim takıldı. Başına iki sardım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Aynı buradaki boyutta hepsinin yaprağı arkadaşlar. Şimdi dört zincir çekiyorum. Son trabzanın arasından girip dört zincirimi kapatıyorum. Ve kalan kısmına beş tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş. altıncı sık iğnemi yuvada tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Diğer yandaki tepeye sık iğne ile giriş yapıyorum. iki zincir çektim. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. iki, iki aldım. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim.
Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına iki sardım, yuvaya girdim. iki, iki, iki aldım. Başına iki sardım, yuvaya girdim. Önce bir kez aldım, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Şimdi dört zincir çekiyorum. Son trabzanın arasına girip kapatıp kalan kısmına beş tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncı sık iğnemi yuvada, yeşilin yuvasında tamamlıyorum. Araya bir, iki, üç, dört zincir çekip diğer tepeye sık iğne ile sabitliyorum. Sabitledim. iki zincir çektim, başına bir kez doladım. Yuvaya girdim. iki, iki aldım. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına iki sardım, yuvaya girdim. iki, iki, iki aldım. Başına iki sardım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son trabzanın arasından girdim, kapadım. beş tane sık iğnesi yapıyorum kalan kısmına trabzanın aşağı inebilmek için. üç, dört ve beş. altıncı trabzanımı yuvada, sık iğnemi yuvada tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son yuvamın içine giriyorum sık iğnesiyle. Sabitledim. iki zincir çektim. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. iki, iki aldım. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına iki sardım, yuvaya girdim. iki, iki, iki aldım. Başına iki sardım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi bu son trabzanın bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son trabzanın arasından girdim, kapadım. beş tane sık iğnesi yapıyorum kalan kısmına. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yine yuvada sık iğnesi yapıyorum. Bir zincir çekip bakın arkadaşlar, buradaki tepeme sık iğnesiyle sabitliyorum. Örümcek çekiyorum. Yandaki tepeye sabitliyorum. İki zincir çekip yine yaprak yapıyoruz burada. iki, iki aldım. Başına bir kez doladım, tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına iki sardım, tekrar girdim. iki, iki, iki. Başına iki sardım, tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son trabzana kapadım. beş tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuvada tamamladım. Evet hanımlar, burada devam olsaydı böyle aynı buradaki işlem gibi gidecektik arkadaşlar. Sonra bu nar çiçeği olan rengimi bırakacağım şimdi oraya. Şimdi ona geçelim. Evet hanımlar, renkli ipimi aldım. Boyamı aldım. Bakın şu gövdenin yanında hemen şu başladığı noktadan şöyle ipimizi buradan tutturup şu, şu tepecikle ve yaprak arasından ipimizi tutturalım. Buraya sabitleyelim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip arkadan arkadaşlar bakın bu yaprağın arkasından şu aradaki köprüye sık iğne ile giriş yapalım. Bakın bu yaprağın arkasında zincir. Arkadan köprüye giriş yaptık. bir, iki zincir çektim, başına bir kez doladım, yuvaya girdim. iki, iki aldım. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına iki sardım, yuvaya girdim. iki, iki, iki aldım. Başına iki sardım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son trabzana şöyle aralayıp kapadım. Kalan kısmını beş tane sık iğnesiyle yuvaya iniyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Altıncı sık iğnemi yine bu arada kapatıyorum. Yuvada. Şimdi beş zincir çekiyorum. Bakın şu yaprağın arkasından arkadaşlar şöyle şu araya tığımı girdiriyorum. Yaprağın arkasını dolaşarak. Buraya bir sık iğne ile sabitliyorum. Bakın arkada köprülerimiz. iki zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp yuvaya giriyorum. iki, iki. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına iki sardım, yuvaya girdim. iki, iki, iki. Başına iki sardım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu aradan girdim. Kapadım. beş tane sık iğnesi yapıyorum. Kalan kısmını aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncı sık iğnemi şöyle yuvada tamamlıyorum. beş zincir çekiyorum. Arkadan yine bakın. Bu yaprağımızın da arkasından şöyle köprüye sık iğne ile giriş yapıyorum. iki zincir, başına bir kez dolayıp girdim. iki, iki aldım. Başına bir kez doladım, girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına iki doladım, girdim. iki, iki, iki. Başına iki doladım, girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki.
dört zincir çektim son trabzanıma. dört zincirimi kapadım. Aşağı sık iğne ile iniyorum. beş tane sık iğnesi yapıyorum. üç, dört, beş. altıncı sık iğnemi yuvada tamamlıyorum. Tekrar beş zincir. Bakın. Buradan şu araya girdim. Bakın şu iki araya. Bir de zincir çekelim şuraya. Gördünüz mü hanımlar? Bir de zincir çekip ipimizi kesiyoruz artık. İşte arkadaşlar. Oyamızın yapım aşaması böyleydi. İnşallah anlatabildim hanımlar. İnşallah anlayışlı bir video olmuştur. Kanalıma destek vermeyi unutmayın. Hepinize kolay gelsin.